Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta birinci olma, yenme taktiklerine bakacağız, öğreneceğiz. İlk öncelikle birini davet edelim. Reddedersen reddet. <laughs> Davet reddedildi diyor. Reddetmiş adam. Niye reddediyorlarsa artık. Neyse artık şimdi yavaş yavaş oyunumuza geçelim. Hesaplaşmada tek de bakalım. Çok uzatmadan bakalım. Güzelce hemen taktiklerimizi uygulayalım. Hesaplaşmada, tek hesaplaşmada yenebilirim. Yenme ihtimalim var tabii ki de. İlk öncelikle çalılarda saklanma çok iyi, çok iyi bir taktiktir. Çalılarda saklanabilirsiniz. Çalılarda saklanırsanız adamlar sizi görmez. Çalılarda saklanırken aynı zamanda mücevherleri de almalısınız. Canınızı yükseltiyor. Canınızın yükselmesini istiyorsanız yani yenme garantisini artırır. Canınız az olursa muhtemelen yenilirsiniz. Ama mücevherler canınızı çoğaltıyor. Böylece yenmenizi kolaylaştırıyor. Şimdi şuradan çalılardayız. Mesela görüyorsunuz biz çalılarda saklanırken, çalılardayken iki karakter şu anlık gitti. Tabi gerektiğinde savaşmalıyız. O da farklı bir durum. Aslında çok da farklı değil. Yani gerektiğinde savaşmamız lazım. Mesela adam bize doğru geliyorsa savaşmalıyız. Tabi siz diyorsanız ki hani ben savaşırım, benim karakterim güçlü derseniz savaşabilirsiniz. Bakın pek bir şey yapmadan nasıl da hemen ikinci olduk. <laughs> İkinci olmak da iyidir. <laughs> Ben şeyi çok tercih ediyorum. Tek hesaplaşmayı çok tercih ediyorum. Çünkü orada 10 kupa geliyor. Ötekilerde en fazla 8 falan kupa geliyor. Bu arada size bir taktik daha vermek istiyorum. Uzun menzilli oyuncuları seçmeniz lazım. Mesela El Primo uzaktaki oyunculara vuramaz. Vuramayacağı için de rakipleri onu yenebilir.
Tamam. Savaş topunda bu karakter iyi olabilir. Hani bir şey fırlat, böyle bir kutu fırlatıyor. Sonra oradan böyle bir savaş makinesi çıkıyor. Savaş makinesi çıktı mı mesela kaleye doğru atarsanız, mesela bir rakip kaleye doğru geliyor. O savaş makinesi rakibe vurur. Rakibi şey yapar yani, diskalifiye edebilir. Yenebilir yani. Hem sizin karınıza da oluyor. Neyse tamam. Savaş topu sahne önünde oynayalım. Bakalım. Uzun menzilli karakterleri seçmeye özen gösterin bu arada dediğim gibi. Video çekmeyeli bu arada büyücüyü de aldım. Supercell It'den girerek şey yapabilirsiniz. Karakteri alabilirsiniz. Büyücüyü. Büyücü Barley'i. Hem Barley'i alıyorsunuz hem de büyücü Barley'i alıyorsunuz. Çift. İlkinde ilk golü yedik. Bir dakika şöyle. Şuraya çıkar. Şuraya koydum savaş makinesini. Rakip geliyorken ooo, İnanılmaz. Çok büyük bir şans. İnanılmaz şanslıyız. <laughs> İnanılmaz şanslıyız. Şuradan. Dur bir dakika, yanlış oldu. Şöyle ortaya doğru atalım. Vur adama. Vur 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 vur. Harikasın. Can geliyor. Kan geliyor. <laughs> Şaka, kan gelmiyor. Can geliyor. Geldi de zaten. Şimdi orada Tomar var. Vur. Vur adama vur. Aferin. Savaş makinesi. Çok iyi. Ve Disney gol attı. Görüyorsunuz. İyi oynayınca her şey oluyor. Şöyle geçelim şuradan. Top. Topu ben almak istiyorum. Ben alacağım. Ha, ben aldım. Beni koru Disney. Keşke Brawl Stars'ta şöyle bir özellik de olsaydı. Topu yani ilerletirken bir de aynı zamanda şey de olsa keşke. Hem ateş edebilseydik. Çok iyi olurdu. Çok iyi diyoruz. Oo, adam patlattı. 2 1 0. Geri geldim. İsim vermiyorum. Orada dursun 3300'lük makinemiz, savaş makinemiz. 3300 canlı savaş makinemiz. Wow. Uzatmalara gidecek maç.
Desney gol attı tam da maç bittiği anda, yani uzatmalara gideceği anda gol attı. Bir duraklatmak zorunda kalacağım. Özür dilerim. Bir dakika. Şöyle kız Kızıya Mizia Polonyalıymış. İngilizce öğrenmekte fayda var. Mesela ben o Polonyalı kişiyle İngilizce konuştum. Bir duraklatmam lazım. Sonra hemen geleceğim. Geri geldim. Hadi bakalım devam edelim. Daha önce de dediğim gibi İngilizce bilmekte fayda var. İngilizce bilmeyen bir kişi yabancılarla konuşamaz yani. Domuz binicisi Carly. Aa. Atomik El Primo. Wow. Bir denemek istiyorum. Bir bakalım. Sonra devam edelim. Aynı özelliklere sahip ama işte kıyafet farklı falan filan yani. Şimdi şöyle bir El Primo çekelim. Şöyle El Primo. Alın size El Primo. Wow. Tamam, anladık anladık El Primo. Şöyle biraz gidelim. İçerik üreticisine destek diyor. Yok, ben destek vermeyeceğim. Şimdi savaş topundan sonra da ödül avı katmanlı keke bakalım bir. Bakalım burada ne yapabiliriz? Kaç kupa geliyor? Bir dahaki videoda da dünya sıralamasına girmek için kaç kupa olmamız gerektiğini söyleyeceğim. Belli bir kupa gerekiyor. Öyle az uz bir kupayla şu dünya sıralamasına girilmiyor. Hakikaten çok kupa olması gerekiyor. Söyleyeceğim. Ben de bir dahaki videoda hem bir de hafta sonu çok özel bir konumuz olacak. Konuğumuz hafta sonu müsait olursa bizle birlikte olacak.
Tabii şu anda söz veremem. Çünkü tam belli değil. Ama ben rica etmiştim konuğumuzdan hani gelmesi için. O da çok iyi yapıyor. Çok iyi bir insan. Çok profesyonel bir insan. Neyse, göreceğiz birlikte. Ah no. Şimdilik böyle güzel giderken biz daha 2 yıldızız. Takımımız yeniyor ama biz yenemiyoruz. Ben şey yapamıyorum. Ha, 3 yıldız olduk. Dur şöyle ha. Vur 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 vur. Vurduk, vuruyoruz vuruyoruz. Ey. Eyvah. Bir yıldız gitti, 2 yıldız kaldık. Şöyle. Hı. Çok güzel gidiyor muyduk böyle? Güzel gidiyorduk aslında. Ama <laughs> rakip yendi. Şimdi bu oyunda dalmak lazım adamlara. Dalmak lazım yani dalmamız gerektiğinden dolayı sorun oluşuyor. Soygun diyor. Soygun da yapalım, sonra bitirelim videoyu. Kendimi yerel birinci yapacağım. Bir şey yap bu oyundan sonra. Göreceksiniz <laughs> kendimi yerel birinci yapacağım. Yerel birinci dediği ülke birincisi yani. Dünya birincisi değil de ülke birincisi yani. Siz de yapabilirsiniz. Benim göstereceğim yerel birinci olma taktiğini. Bu arada daha fazla bu videolardan görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız daha iyi beni takip edersiniz. İlk izleyen siz olursunuz. Daha iyi olur. İlk bilgilen siz olursunuz. Hadi bakalım şöyle güzel. Devam edelim. Şöyle gidelim. Adam orada. Hileci. Ben bu hileciyi tanıyorum, ben bu hileciyi. Ben bu hileciyle konuşacağım, ben bu hileciyle. Hesap soracağım ona. Beni takımdan attı.
Ben de aynı takımda mıydı o? Hileci gel buraya. Seni mahvedeceğim seni. Beni tanımıştır herhalde. Takımdan attı ya. Neyse. Takılmayalım bu kadar. Geliyorum ben oraya, geliyorum. Bir dakika dur orada. Ya karışmayın bana. Bir bekleyin, şu hileciyi bir yeneceğim ya. Sizin yaptığınız olmaz yani. Dur gel buraya hileci. Hileci misin, mileci misin? Gel buraya. <laughs> Acayip. Ben bu hileciyi yenmek istiyorum ama bir türlü... Ah, en sonunda. İntikamımı aldım. Beni takımdan atmak neymiş görmüştür herhalde. Alt tarafı bir terfi istedik ya. Bu kadar mı zor? Takım kuruyorum, hiç kimse gelmiyor zaten. Alt tarafı bir terfi istedik. Takımdan atıyorlar be. İnanılmaz bir şey ya. Böyle kişilerin takımına girmeyin. Bu hileciyi gördün mü yolunuzu değiştirin yani. Olmaz böyle ya. Şu hileciyi bir de görebilsem, yani buradan çevrim içi görebilsem güzel olacak ama işte. Dur belki bir şansımız olur da iyi olarak hileci gelir. Hileci gelsin de bir onunla konuşacağım ben. Neyse, iptal ediyorum. Şimdi bir tane yerel birinci olmak için bir bakacağız. Yani yerel birinci olabilecek miyiz? Yani bir deneyeceğim. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Türkiye konumum. Gidiyorum Antigua and Barbuda AG yapıyorum. Konum agolar değiştirildi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şu liderlik tablolarında yerele bakacağım. Yerel Ak'ta yerelde olamıyoruz maalesef. Şimdi bir dakika, ayarlardan konum Antigua and Barbuda'ydı ya. Değiştiremiyorum. 21 saat sonra değiştirebiliyoruz. Neyse, bu taktikleri uygulamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.